Bir servi dibinde oturmak, bir türbe bahçesinde duymamak, aldırmamak kara sesleri. Rüzgar okşuyorken dizlerimi. Göğe bakmak, durgun, sakin, hüzünlü. Yere bakmak, sessiz, utangaç, dimdik. Ve çiçekler, sarı, kırmızı, mor menekşe. Bahçede bir çeşme, tek, yalnız, eski. Taşlar birbiri içre girmiş, benim duygularım gibi. Sokaklar uzak ve ürkütücü, kör geceler gibi. Tefekkür etmek, insanı, kainatı, mahluku zikretmek, Rahman'ı, Rahim'i, Vedud'u. Telaş etmeden, acele etmeden seyr-ü dünya eylemek. Kapıya bakmak, beklemek, vuslata kavuşmak bir an. Pişman olmak, sığınmak, sığınacak başka kapı bulamamak. Çiçeklere sormak kaybolan insanlığı, çiçeklerden bakmak en güzel duygulara ve inanmak bir çiçeğin gülüşüne. Mutlu olmak, insanda bulunmayanı bulmaya. Avare dolaşıp yollar aradım. Yollar bitişti bir türbe bahçesinde. Şiir söyleyip göğe baktım, kalbin düş bahçesinde.